Yüksek teknoloji ve sanayi için yetişmiş eleman konusunda Gaziantep ve bölgeye hizmet verecek olan Gaziantep Sanayi Odası tarafından hayata geçirilen Model Fabrika Yetkinlik ve Dijital Dönüşüm Merkezi'nin lansman toplantısı yapıldı. Toplantıya Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Mukim Temsilcisi Louısa Vınton ve Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır da katıldı. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Mukim Temsilcisi Louısa Vınton da Gaziantep'te hayata geçirilen model fabrikanın öncü konumda olduğunu ve benzerlerine örnek olarak gösterildiğini ifade etti. Sanayi Bakanlığı olarak Gaziantep özelinde sanayi alanında birçok hedeflerinin olduğunu dile getiren Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır ise Gaziantep sanayisinin yüksek teknoloji üreten bir şehir olmasını sağlamak için bakanlık olarak hedeflerinin olduğunu belirtti.
Bir koyduğumuzda 10 alıyoruz. Buraya bir verdiğimizde 10 netice ortaya çıktığını görüyoruz. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Tabii 10 milyar dolara varmış ihracatıyla Gaziantep Türkiye'nin gerçekten bir ihracat ve üretim üssü. Ama hedefimiz inşallah bu üretim ve ihracat potansiyelini önümüzdeki dönemde işte Sayın Bakanımız da ifade ettiler, yüksek teknoloji üreten bir şehre dönüşerek çok daha ileri noktalara taşımak. Burada da büyük bir potansiyelin Gaziantep'in insanında, iş gücünde, altyapısında saklı olduğunu biliyoruz.
Konuşmaların ardından Meclis Başkanı Adil Sani Konukoğlu, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır'a plaket takdim etti.